dokuz Ekim bin dokuz yüz seksen dokuz. Regaib gecesiydi. Seyyid Murat ve Necip abinin gelmesi üzerine ayağa kalkıp karşıladılar. Şöyle anlattılar. İmam-ı Şafii Hazretleri vaaz ederken sık sık kalkıp oturuyormuş. Sebebini sormuşlar. Şu oynayan çocuklardan biri Seyyid'tir. Kapının önünden geçtikte ona hürmeten ayağa kalkıyorum buyurmuş. Onlar günah işleseler de zati kıymetleri eksilmez. Biraderleri Sedat amca gidince buyurdular ki, Sedat Efendi'yi çok sever. yedi sekiz yaşlarındaydı. Elinden tutar, Efendi Hazretlerine götürürdüm. Orada divanın üstüne çıkar, annemden öğrendiği bir şiiri okur kaçardı. Efendi Hazretleri onun sözünü kesmezdi, dinlerdi. Bardaklar toplanıp tabaklar kalınca, her şeyin alameti vardır. Bu tabakların kalması ikinci bardağın gelmesine alamettir buyurdular. Üçüncü bardak teklif olununca, ikinci bardağı içmekle, et tekraru hasenün ahsenün, güzeli tekrar en güzeldir, sözüne uyduk buyurdular. Sonra şöyle anlattılar. Enes bin Malik Hazretlerinin naklettiği hadisi şerifte, her şeyin alameti vardır. Allahu Teala'nın bir kulunu sevmediğinin alameti, onun malayani, boş şeylerle vakit geçirmesidir. Mesela bir kişi maça gidip seyrediyorsa, televizyon seyrediyorsa, bu kişi Allahu Teala'nın sevmediği kişidir. Ya haramlarla uğraşanlar, yine Enes bin Malik Hazretleri naklediyor hadisi şerifte. İslam alimleri emindir. Ta devlet işlerine karışıncaya kadar. Din adamlarının iyisi, insanların en iyisidir. Din adamlarının kötüsü, insanların en kötüsüdür. Peygamber Efendimiz hicret ettiğinde Halid bin Zeyd'in evinde misafir kalıyordu. Herkes hediye getiriyordu. Dul bir kadıncağız da oğlunu getirdi. Benim bundan başka hiçbir şeyim yok, bunu size getirdim, hizmet etsin dedi. Peygamber Efendimiz kabul buyurdular. İşte o, Enes bin Malik Hazretleri'ydi. sekiz on yaşındaydı. Peygamber Efendimiz vefat edene kadar on sene hizmet edip devamlı yanında kaldığından çok hadisi şerif nakletti. Bir de Maliki mezhebinin kurucusu Malik bin Enes var. Vaktiyle acaba onun oğlu mu diye araştırdık, başkaymış. Allahu Teala bizi bu çocuğun şefaatine kavuştursun. bin dokuz yüz seksen dokuz. Miraç veya Berat Kandili'ydi. Buyurdular ki, din din kitaplarından değil, İslam alimlerinden öğrenilir. İslam alimleri yoksa, İslam alimlerinin kitaplarından öğrenilir. Afrika'dan gelen bir mektupta, Efendi Hazretlerinin bir üniversiteliye cevap yazısının Arabi tercümesinin bulunduğu kitabı okurken, Efendi Hazretlerinin ruhaniyeti insan şeklinde tecelli etmiş. Sizin ne büyük hocanız var diye yazmışlar. Yine Afrika'dan bir genç mektup göndermiş, bizden tefsir istiyor. Vehhabilerin bozuk bir tefsir hazırlayıp dağıttıklarını söylüyor. Sizden gelecek tefsirleri onların yüzüne çarpacağız, tefsir böyle olur diyeceğiz diyor.
Afrika'dan niçin çok tefsir istendiğini anlamış olduk. otuz sene evvel albay idim. Bayezid Camii'nden çıkarken bir gence Saadet-i Ebediye kitabı hediye edeyim dedim. Beni tersledi, hakaret etti. Bir şey demedim ama çok üzüldüm. Ya Rabbi, bu üzüntümün mükafatını bana ahirette ver dedim. Emri maruf için birisine bir meseleyi anlatmaktansa en iyisi bir kitap verilir. Çünkü belki kabul etmez veya iyi anlatılamaz. İlim öğretmek çok kıymetlidir ve üstünlüktür. Anlatırken kendisinin üstün olduğunu düşünmemelidir. Çünkü kibir olur. Buyurdular ki, cihat cehd etmek, çalışmak demektir. Bu da üç türlü olur. Ya bedenen olur, ya para ile olur, bunu da yapamıyorsa dua ile olur. Senelerdir Afganistan'daki mücahitlere dua ederdik. Şimdi duayı değiştirdik. Artık Afganistan'daki ehli sünnet mücahitlere dua ediyoruz. Ruslara karşı savaşırken Sünni, Şii diye ayırmıyorduk. Hükümete rey vermek, her yaptığını tasvip etmek demek değil. Mesela biz hükümetin T R T için yaptıklarını beğenmiyoruz. Rey vermemiz kendimiz içindir. Buna ehveni şer denir. Mesela Rusya ile Amerika arasında seçim yapılacak olsa Amerika'ya verilir. Çünkü orada insan hakları vardır. Amerika'ya rey vermek onu sevmek demek değil. Kafir hiç sevilir mi? Buyurdular ki, her şey her yerde söylenmez. Bir arkadaş, Sultanahmet Camii'nin karşısındaki bir camide dua eden birine, ellerini uzatıp dua böyle yapılır, Saadet-i Ebediye'de böyle yazıyor demiş. Böyle dememelidir. Fıkıh kitabındaki mehazını söylemelidir. Nitekim orada yazıyor. altı Mayıs bin dokuz yüz seksen dokuz. Fıtır Bayramı'ydı. Şöyle anlattılar. Allahu Teala'ya yaklaşmak, Allah'ın sevgisine, rızasına kavuşmak demektir. Bazı alimler bile bunu anlayamamış. Allah'ı bir mekanda oturuyor zannedip yarına gitmek sanmışlar. İbn Teymiye o kadar büyük alimken anlayamamış. Allah'a yaklaşmak iki yollu olur. Birisi ibadetlerdir ki bu zor ve uzun sürer. Bütün şartları yerine getirecek, en mühimi de ihlaslı olacaktır. İkinci yolu ise Mürşid-i Kamil'in sohbetidir. Allah adamları görülünce Allah hatırlanır, feyzi ilahi alınır. Sohbeti konuşmak zannediyoruz. Sohbet beraber olmak demektir. Şah-ı Nakşibend Hazretleri buyuruyor ki, bizim sükutumuzdan istifade edemeyen, konuşmamızdan hiç istifade edemez. Mürşid-i Kamil ele geçmezse ne olacak? Sohbet iki şekilde olur. Biri hakiki, biri mecazi. Oturup karşısında görüyormuş gibi düşünür, buna rabıta denir. Bu da aynı şekilde istifade eder. Sohbetin de şartları vardır. Edepli olacaktır. Şah-ı Nakşibend Hazretleri buyuruyor ki, hiçbir bir edep vasıllı ilahi olamamıştır. Edebe riayet etmeyen Allah'a kavuşamaz. İmtihan etmek için gelen zarar görür. Keramet istememelidir. Büyüklerin her zerresi zikreder. Efendi Hazretleri bazen bana elini sık buyururdu. Efendi Hazretleri gözlerini kapatır, uyudu zannedip gevşetirdim, sık buyururdu. Demek zikrin feyzi bana da geçsin diye öyle yapardı.
Rabıta kolay bir şey değildir. Efendi Hazretlerinden rabıta için izin istemeye gelenlere, ona da sıra gelir, vakti var diye geçiştirirlerdi. Bir gün divanda yan yana oturuyorduk. Birden Efendi Hazretleri benim doğru çark etti. Sen Seyit Fehim Hazretlerine rabıta yap, buyurdu. Gözü şöyleydi, kaşı böyleydi diye tarif etti. Gene hayal edemezsen bizim Münir'i başında sarıkla düşün. Münir Seyit Fehim Hazretlerine çok benzer buyurdu. Ben bunları yazdım ama ilmihalle uğraşmaktan bir daha okumaya fırsat olmadı. Bulursam beraber okuruz. Şimdi rabıta için Efendi Hazretlerinin resimleri var. Efendi Hazretleri bazen ben aranızda misafirim derdi. Ben de içimden niye böyle söyleyip de bizi üzüyorsunuz, şimdi mi sırası bunların derdim. Hakikaten öyle oldu. Hakikati söylüyormuş. Buyurdular ki, eczaneye benim adıma bir mektup gelmiş. Baktım, Yahova şahitlerinden geliyor. Cevap veremedi, kitabı gönderilsin diye yazdım.
on dört yedi bin dokuz yüz seksen dokuz Kurban Bayramı'ydı. Şöyle anlattılar. Bu kapıdan girdiniz ya, bulduğunuz yere oturun. Mühim olan bu kapıdan girmektir. Allahu Teala afiyet versin. Afiyet, günahsız olmak demektir. Hazreti Ali radıyallahu anh, hiç günah işlemeden geçirilen gün, afiyetle geçirilen gündür buyurdu. Birinin günah işleyip işlemediğini işin ehli hemen anlar. Maddi şeylerin renk, koku, tat vesaire sıfatları olduğu gibi manevi şeylerin de sıfatları vardır. Günah işleyen bir insanda o günahın sıfatı bulunur. Bunu ehli anlar. Büyükler birinin yüzüne bakınca ne tür bir günah işlediğini hemen anlar. Kalp gözleriyle görürler. Bizim kalp gözümüz kör olduğundan göremiyoruz. Kör demeyelim de kör olmasın, hasta diyelim. Büyüklerin sohbeti kalbi temizler. Büyüklerin sohbeti bulunmazsa ruhlarından istifade edilmeye çalışılır. Ruhlarından istifade etmek için rabıta etmeyi de beceremiyorsa kitapları okunur. Göz neyle meşgul olursa kalp de onunla meşgul olur. Göz büyüklerin yazılarına ne kadar çok bakarsa kalp de istifade eder. Eskiden her gün birkaç saat mektubat okumaya ayırırlarmış ve istifade ederlermiş. Hatta yarım saat bile, birkaç mektup bile olsa, anlasa da anlamasa da feyz alır. Manasını bilmese de feyz alır. İstifade edebilmek için Peygamber Efendimizin varisi olduğunu, Allahu Teala'nın sevdiği bir veli olduğunu bilecek. Bizim sohbetimiz de onların kırıntısıdır. Çünkü hep onlardan, onların sözlerinden anlatıyoruz. Kendimizden bir şey eklemiyoruz. Kibir ve azamet Allah'a mahsustur. İnsan neyine güvenip büyüklenir? Büyüklenenleri hiç acımadan cehenneme atacağını buyuruyor. Yasin suresinde altmış sekizinci ayette ve men nuammirhu nunekkişhü buyuruyor.
Birine çok ömür verirsem eski haline nüksettiririm demektir. Muammer olmak, ömürlü olmak demektir. Çocukken kuvveti yoktu, büyüdü kuvveti, gücü oldu, yaşlanınca kuvveti geri alındı. Sonra da bir avuç toprak oldu. Bu insan nasıl gururlanır, kibirlenir? Buyurdular ki, kurbanın fazla kesilmesi, imanın çok olduğunu gösterir. Müminler iman yayılınca seviniyor, kafirler de küfür yayılınca, İslam'a mani olunca sevinir. Buyurdular ki, İnsanlar dörde ayrılır. Birincisi, nimet gelince sevinir, dert bela gelince isyan eder. İkincisi, nimet gelince sevinir, dert bela gelince isyan etmez, fakat sabreder, gitmesini ister. Üçüncüsü, dert bela gelince sevinir, razı olur. Dördüncüsü ise, dert bela gelince nimetlerden alınan zevkten daha çok zevk alır. Gitmesini istemez. Tatlı gelen şeyin gitmesi istenir mi? Bu, Vehhabilere cevaptır. İmam-ı Rabbani Hazretleri iki yüz sene evvelden Vehhabilere cevap vermiş. Vehhabiler diyor ki, Hazreti Ömer şehit oldu. Hazreti Osman, Hazreti Ali şehit oldu. Hazreti Hüseyin'in Kerbela'da başına neler geldi? Bunların hiçbiri Peygamber Efendimiz'den yardım istemedi. Çünkü o duymaz, yardım edemez. Ehli sünnet kabirlerde dua ediyorlar. Ölüden yardım istiyorlar. Onun için ehli sünnet müşrik oluyor diyorlar. Efendim, o büyükler o hallerinden çok zevk alıyorlardı. Hallerinden razıydılar. Nimetlerden daha çok zevk alıyorlardı. Onun için yardım istemediler. Biz ayat-ı hırzı okuyoruz. Ayat-ı hırzın sonundaki duada, Ya Rabbi, sevgini ve seni sevenlerin sevgisini ver diye dua ediliyor. Nefsin, Allahu Teala'nın emirlerine uygun istekleri yapılır, uymayan istekleri yapılmaz. Allahu Teala nefsi, ahmakı mahluk olarak yaratmıştır. Mahlukların en ahmağı, bütün istekleri kendi aleyhinde olandır. Seneye hiçbirimiz olmayabiliriz. Buyurdular ki, bağdaş kurabilirsiniz, vücut sakin olsun. Eskiden diz çöküp otururlarmış sabaha kadar, hiç kıpırdamazlarmış. Çay geldiğinde, çayı büyüklerimiz severdi, rengi ne kadar güzel, buyurdular. Üçüncü bardak var mı, buyurdular. Allahu Teala tektir. Tek olan şeyleri sever. Abdest alırken üç kere yıkıyoruz. Tesbih çekerken otuz iki değil, otuz üç söylüyoruz. Çift olanlar çokluk bildirmek içindir, seksen misli gibi, buyurdular. on bir on bin dokuz yüz seksen dokuz, Mevlid Kandili'ydi. Buyurdular ki, bir odada üç şeyden biri varsa, üç şeyden mahrum kalınır.
Bir odada içki varsa, içilmese dahi, oyun aletleri varsa, iskambil kağıdı, tavla, dama, kullanılmasa dahi, çalgı aletleri varsa, ud, keman, hatta radyo ve televizyon varsa, kullanılmasa dahi, o odada kılınan namaz mekruhtur, dualar kabul olmaz, rahmet melekleri o odaya girmez. Şimdi insanlar, dua ediyoruz kabul olmuyor diyorlar. Televizyon bulunan odada dua ediyorlar da onun için kabul olmuyor. Ali Rıza yere bakan amca yere oturmak istedi ve onlar sandalyeye oturmalarını isteyip buyurdular ki, sizin dizlerinizde romatizma yok herhalde, bizde diz romatizması başladı. Bunlar kemendi mahbubu ilahidir. Allahu Teala sevdiklerine dert ve bela vererek kement atar, kendine çeker. Kement, eskiden kullanılan en sessiz silahtır. İpin ucu halka şeklinde düğümlenir, birisi bunun avına atınca onun boynuna geçer. Hemen asılınca halka daralır, boynunu sıkmaya başlar. O zaman av teslim olur. Teslim olmazsa ölür. İmam-ı Muhammed Şeybani Hazretleri şehzadeydi. Arkadaşlarıyla bir gün ava gittiklerinde bir topluluğu gördüler. Araştırıp İmam-ı Azam Hazretlerinin talebeleriyle sohbet ettiğini anladılar. İmam-ı Azam Hazretlerini çok merak ediyordu. Gidip dinleyelim dediler fakat kalabalıktan yaklaşamadılar. Uzaktan ancak birkaç dakika dinlediler. İmam-ı Azam Hazretleri o esnada talebelerine helada İslamiyet'e uygun nasıl oturulacağını anlatıyordu. İslamiyet'te helada oturmanın dahi adabı vardır. Onlar yerlerinden kalkıp yere çömelerek tarif ettiler. Sol kol bacakta, edep yerini kapatır. Sağ el yanakta. İmam-ı Mehmet Şeybani Hazretleri sonra tanışırız diye kalabalıkta yer bulamadıklarından oradan ayrıldı. Biraz sonra abdest bozması icap etti, arkadaşlarından ayrılıp sakin bir yere gitti. Zengin olduğu için eşkıyalar takip ediyordu. İmam-ı Azam Hazretlerinden öğrendiği gibi çömeldi. Eşkıyalar onu yalnız görünce kement attılar. Eli başında olduğu için kemende asılınca sıyrıldı ve çıktı. O da hemen kalkıp imdat diye bağırdı, eşkıyalar kaçtı. İmam-ı Azam Hazretlerinin sohbetinde birkaç dakika bulunduğu için hayatı kurtuldu. Eve geldiğinde babasına olanları anlattı ve İmam-ı Azam Hazretlerinin sohbetine gitmek istediğini söyledi. Babası da çok sevinip hay hay dedi. Sonra İmam-ı Azam Hazretlerinin talebesi oldu. Yüzü çok güzeldi. Onun için İmam-ı Azam Hazretleri, İmam-ı Mehmet Şeybani Hazretlerini direğin arkasına oturturlardı. Hanım anneden bir tabak içinde bir miktar tesbih geldi. Mevcut kişilere yetmeyeceğine karar verildi. Bunun üzerine tesbihleri sehpanın üzerine dökün ve karıştırın buyurdular. Sonra Enver abiye herkes alsın buyurdular. Herkes aldığı halde tesbihler arttı.
Garbi amca kıtlama çay içiyordu. Efendi Hazretleri şekeri çayın içine koyar karıştırırdı. Hep öyle gördük buyurdular. Buyurdular ki, gazeteyi tenkit edenler banka reklamı, spor sayfası gibi şeyleri ileri sürüyorlar. Halbuki biz bu bir fıkıh kitabıdır demiyoruz. Eğer bu bir fıkıh kitabıdır deseydik haklı olurlardı. Biz bu gazetedir diyoruz, gazete böyle olur. Reklam için biz bu iyidir demiyoruz. Reklam sahibinin kendi sözü neşrediliyor. Herkes bilir ki reklamdaki sözler gazetenin değildir.
bir iki bin dokuz yüz doksan Regaib Kandili'ydi. Buyurdular ki, tasavvufun esası da helal yemektir. Rızık sadece maddi değildir, manevi rızık da vardır. İlim kalbin rızkıdır. Şeyh Sadi'nin Gülistan kitabı, eskiden sultani yani lise mekteplerinde ahlak kitabı olarak okutulurdu. Yabancı dil olarak da şimdiki İngilizcenin yerine Farisi okunurdu. Bir beyt okuyup manasını verdiler. Eğer ruzi bedana der fuzudi, zinadan tengi ruzi ternebudi. Zinadan ra çünan ruzi resanet, ki saddana der an hayran bimanet. Şeyh Sadi. Eğer rızk ilim ile artsaydı, cahilden daha dar rızıklı kimse bulunmazdı. Cahillere o kadar rızık verir ki, alimler nereden geldiğine şaşar. Eskiden alimlere, evliyaya çok hediye gelirdi. Bu da bir rızıktır. Herkes evine istediğini davet eder. Allahü Teala da beytine, huzuruna istediğini davet eder. Kabe'ye Allahü Teala'nın davet ettikleri gider, tabii bu ihlasla olacak. Şimdiki gidenlerin ihlastan haberi yok. Allahü Teala huzuruna istediğini davet eder. Kulun neyle meşgul olduğu, Allahü Teala'nın onu sevip sevmediğini gösterir. Allahü Teala'nın bir kulunu sevmediğinin alameti, onun malayani ile uğraşmasıdır. Haramlarla uğraşana Allahü Teala'nın sıfatları düşmandır. Kafire ise zatı düşmandır. Sıfatlarının düşman olmasıyla zatının düşman olması farklı şeylerdir. Buyurdular ki, her an abdestli olmak lazımdır. Reşahat da okudum. Übeydullahi Ahrar Hazretlerinin bir talebesi, sohbet için bir günlük yoldan gelirmiş. Ümmü Derya yani Amuderya nehrinden geçermiş. Şimdi Seyhun Nehri diyorlar. Bir gün nehir donmuş, buzların üzerinden yürüyerek geçmiş. Ayakları donmuş da haberi yok. Dergaha o aşkla geliyor. Ayakları cangul cungul buz parçalarıyla dergaha giriyor. O vaziyette bile gene abdestsiz durmazlarmış.
Şimdi çeşmeyi açınca sıcak su akıyor. Düğmeye basık elektrik yanıyor. Bu rahatlıkta gene abdest alan yok. Şekerci Hayrettin amca vardı. Hayrettin Bey'i tanımayan var mı diye sordular. Efendiye Menemen'de hapiste hizmet etti. Efendi buyururdu ki, bir gün gelir zekat, sadaka verilecek insan bulunmaz. Eskiden fukara-i sabirin vardı. Şimdikiler nankör, fukara-i hainin. Birçoğunun ismi, şekli Müslüman, kalbinde iman yok. Kafire zekat verilmez. Enver Bey anlattı. Boğaz'da bir camiden çıkarken bir fakire para veriyormuş. Sonra onu Eminönü'ndeki istasyonda rayların arasında içki içerken görmüş. Ben buna mı yardım etmişim demiş. Yardım etmek için Müslüman fakir bulmak çok zor. Bugün işte ayağımıza kadar geldi. Ben ona hediye vereceğim, siz de verin buyurdular. Herkes hediye verdi ve Hayrettin Bey çok dua etti. Faruk abinin eskiden kendisine evine götürüverdiğini anlattı. Faruk Bey yaptığı iyiliği unutmuştur ama Hayrettin Bey kendine yapılan iyiliği unutmamış. Siz uzağa gideceksiniz, isterseniz kalkın. Hayrettin Bey on dakika sonra son arabanın geçeceğini söyledi ve kalktı. doksan yaşından fazla, badem ezmesi helva yapıyor, buralara kadar satmaya getiriyor da yol parası çıkaracak, buyurdular. Ali Rıza amca geldiğinde, dükkanda mısınız? Bakkaliyenin çok sevabı vardır. Aşçılar da böyle. Para kazandığı halde insanlara yemek verdiği için ayrıca sevap kazanır. Para alması sevabına mani değildir. Çünkü masraf etti. Manifatura işi de böyledir. Muammer Bey'in evinin altında bir giyim mağazası var. Dükkanın ismi Müslüman ismi. Bir arkadaş vitrininde küfür alameti satıldığını görmüş. İşte alışveriş edecek yerde kalmadı. Cihat da böyle. En helal mal ganimet malıdır. Ganimet aldığı için cihat sevabı azalmaz. Ayrıca sevap da alır. Arkadaşların maaş alması sevabına mani değildir. Maaş da olacak, sevap da. Yalnız maaş almak için çalışırsa sevap kazanamaz. Enver Bey arkadaşların maaşının arttığını söyledi. Bana verilmiş gibi sevindim. Başkası alınca seviniyorum, kendimse verince seviniyorum. Bu kadar kitaptan para almıyorum, maaş da almıyorum. Yazıyla cihad ediyorduk. Enver Bey bizi biraz daha yükseltti, kasetler vasıtasıyla sözlü cihad ediyoruz. Buyurdular ki, bazen geceleri Arabi tercümelere aklım takılıyor, uyuyamıyorum. Aklımdan çıkarmaya çalışıyorum, çıkmıyor. Kendi kendime bunları düşüneceğime, Efendi Hazretlerini düşünsem ya, hem rabıta yapmış olurum diyorum. Efendi Hazretlerini düşününce uyuyup kalıyorum. Çünkü rahatlıyorum.
Buyurdular ki, Dua-i zahrul gayb, İnsanın haberi olmadan gıyabında yapılan dua kabul olur. Tabi ihlasla yapılan dua kabul olur. Ud'ûni estecib lekum buyuruluyor ayeti kerimede. Mü'min altmış. İsteyiniz veririm demektir. Men talebe ve cedde ve cede buyruluyor hadisi şerifte. Men talebe, talep edin, isteyin. İstemek şart. Ve cedde, ciddiye alın, çalışın. Vecede, kavuşursunuz. Kim talep eder, çalışırsa kavuşur. Buyurdular ki, ismini duymadığımız birçok memleket varmış. Gelen mektuplardan anlıyoruz. Hattı istivadan yani ekvatordan gelen bir mektupta, sabah namazından sonra camide topluca ihlasla hizmet edenlere dua ettiklerini yazıyorlar. Dünyanın her yerine kitap gönderiyoruz. Tabii her kitabı değil, sadece Efendi Hazretlerinden duyduğumuz kitapları bastırıyoruz. Efendi Hazretleri, Peygamber Efendimiz için muhbir-i sadık kelimesini çok kullanırdı. Buyurdular ki, bazen sohbet sırasında yazmak isterdik. Efendi Hazretleri yazmayın, dinleyin buyururdu. Bazı yerler için burayı yazın, ezberleyin derdi. Kaç tane defter oldu? Şimdi onlara bakma fırsatı pek olmuyor. Ama yazmadıklarım hep aklımda. Bazen deftere bakacak oluyorum, başka bir şey çıkıyor. Mesela mektubatı görüyorum, daha mühim diye onu alıyorum. Büyük birkaç deftere vardı. Ehiba'dan Eczacı İlyas Bey bir gün istedi. Verdim. Getirmeyince istedim. Necip Fazıl'a verdiğini söyledi. Ondan istiyorum, yarın gel öbür gün gel diye oyalıyor. Malum ona verilen geri gelmez. Ümidimi kestim, alamıyorum dedi. Onlar da öyle gitti. Kitap, defter ödünç verilmiyor.